Arkadaşlar bu ile beraber Brawl Stars oynuyoruz. Dur, hani bir şey yazdı. Hazır ver diyor. Tamam, hazır verelim. Frank'i çıkarttım arkadaşlar bugün. Farkındayım, evet, sesim yankı yapıyor. Çünkü burası bomboş. Çünkü boş oda yok. Balkona geçtim. Balkona da gelecekler diye korkuyorum. O kadar. Lan bu kesin öldü ya. Ölsün. Ama hayır ama. Ama dedim ben sana. Ama. Ölüyorduk lan giderek. Şuradan şöyle gidelim. Piper seni görmedim sanma. Burada durdu sanırım. Düşündüğüm gibi evet. Burada durmuş. Burada durmuş ve beni öldürdü. Mükemmel bir atlayış. Burayı kesin keseceğim. O yüzden konuşmuyorum. Ya da kesmem, bilmiyorum. Neyse, kesmeyeceğim büyük ihtimal. Ay çıkış yaptı. Soralım ne oldu? Ne oldu? Son 100 kupa diyor. Şey için mi? Kanal profilden aynen boğuyu atması için onun son 100 kupa. Benim de mega kutu için son 150 kupa sanırım, değil mi? Matematiğim çok kötü. <laughs> 146 kupa. Dur, 44 müydü? 146 kupa diyelim. O kadar bir şey var. Ya onu Frank'le kasacağım çünkü Frank yeni çıktı. Hani niye enerjileri almışsın sorabilir miyim? Lan internetim gidiyor lan. Bunu full çözünürlükte atmaya çalışıyor. Bir de öyle bir sıkıntı var. Tabletimde yer yok. Video çekmek çok zor. Oyun oynayamıyorum ay. Video çektikten sonra atmam o kadar zor ki bu oyunu silip tekrar yükleyeceğim atmak için. Ve attıktan sonra videoyu silip bu oyunu tekrar yükleyeceğim. Evet. Video çekmek böyle bir şey.
Özellikle tabletten çekiyorsanız. Telefonda gene daha fazla yer oluyor. Tablette olmuyor. Tablette sadece oyunluk yer var. Videoluk değil. Şunu ben gidip alacağım. Ben alana kadar Ali oyunu bitti belki ya. Ali'yle artık seri kasıyoruz. İki maç sonra belki videoyu yok ya. İşte kupa kasmanın yolu. Bir kankanız olacak, güzel bir karakteriniz olacak. Kankanızın da güzel bir karakteri olacak. Ondan sonra yargı dağıtacaksınız. Olay bu. Kupa kasmanın yolu bu. Şimdi nasıl kupa kasıldığını izliyor. Bütün yükleri sömürüyorsunuz. Gördüğünüz her adamı öldürüyorsunuz. Olay bu. Ölmeyi göze alıyorsunuz. Ölmeyi göze almazsanız asla birinci olamazsınız. Mesela bak Ali'nin önüne geçtim. Gördünüz mü? Kankamın önüne geçtim. Fedakarlık. Sen bir kal yerinde. Sen yerinde dur. Kaç. Ya ben niye böyle? Atarı atarım lan. Lan lan. Öleceğim sandım lan. Hiç ölmezsin demek 11 yüklü. Öldürür yani. Ya gel buraya be. Ben senin hızını. Adamın yükü yok, bana bulaşıyor. Ya bak gene bu ultisini doldurmuş. Bana bulaşıyor. Ya öldürecek beni ya. Ultisini atıyor, o kadar fazla vuruyor ki ultisi tekrar doluyor. Bir şekilde sadece ulti atıyor adam. Bak bu da bir taktik Frank'e karşı. Rico veya Colt. Bu da bir taktik. Sadece Rico'da böyle bir kişi eğer böyle şu duvarın arasında böyle size geliyorsun. Duvara şöyle şöyle Rico'yla sıkarsanız gelene kadar adam hasar yer. Ya Ali, <laughs> ben oradan geldim, Ali benim geldiğim yerden gitti ya. Gel gidelim. Ali niye beni bekliyor derseniz arkadan Ali'yi çok destekliyorum. Yani Ali tam ölecekken vuruyorum böyle. Bakın inadımıza tam gittiğimizde kıracak yükü. Biliyorum da herkes bilir. Herkes bilirim ben. Neden olmasın? Hayatta şerefsizlik. Neden olmasın ki? Ali kaç lan Topuk Reis. Topuk Reis'in işi çıktı. Ya Ali sık lan sık. Harbi harbi. Hayır benim tanıdığım herkes niye bot abi? Benim tanıdığım herkes bot gibi oynuyor ya.
Mesela gördüğünüz gibi böyle böyle kasıyorsunuz. Karakterinin kupası çok yüksek olursa bile gene kasarsınız. Hani böyle böyle dünya birinciliğine kasanlar var. Dünya birinciliği çok iyi diyor. Bir karakteri böyle böyle kasıyorlar. Bir yerden sonra hesaplaşma kasılmıyor. O yüzden böyle bir yerden sonra başka oyunlara geçiyorsun. Olay bu. Vurursan kazanırım. Abi oradan kurtulsaydım kendimi alkışlayacaktım. Hem de ayakta. Kanka git öcümü al aynen. Kanka alma kaç. Kanka alma öcümü. Sen alma öcümü. Sen benim öcümü falan alma. Sen bana hiçbir şey yapma. Ya ben bu ikisini... Sen de. Teşekkürler. Ya bu nasıl öldürmesi sildi. Ali gel gel, ultim var. Direkt bayıltırım bu arada. Video kaydı duruyor mu lan? Tamam duruyor. Şöyle seni bayıltalım. Bayıltmak dedim de dondurmak. Lan.
Şey,
Arkadaşlar annem geldi. Bu yüzden videoyu durdurdum. Sanırım böyle 50, 50, 60 kupa falan kasmıştık. Hemen devam ediyoruz. Tabletten çekmek çok zor ya. Aa, ve ben çok bahtsız birisiyim biliyor musunuz? Ve 10 tane falan mega kutu açtım. Aa, hiçbir şey çıkmamıştı. Bu benim başka hesabım. O hesaptan o yüzden çıkmıştım. O kadar bahtsızım ki. En azından bu hesabı da kastım. En azından Frank yeni çıktı. Diğer karakterler bayağı çıkalı bayağı oldu. En yeni şu an Frank var sadece. Yani o da çıkalı çok çok olmadı. Yani 4-5 saat falan. Ya internetim ben böyle internetim. Ben bir saniye. Yalnız Sprout bana çok sıkıntı çıkarttı ya. Sprout'tan öldüm. Ali bir saniye daha lan. Bir takım ölsün en azından 3. olalım. Kupa düşmeyeyim be Ali. Yaparsın lan sen. Sen kralsın Ali. Aha ben onu şimdi. Gel oğlum buraya. Aha 3 takım kaldı tamam. Şimdi ölsek de benim için pek sıkıntı yok. Çünkü kupa düşmeyeceğim. Kupa artık benim için çok önemli ya. Görevleri bayağı az aldım. Şu an karaktere pek önem vermiyorum. Kupa kasıyorum.
Benim burada beklemem gerek. Ali ile beraber. Ama onu da almadan olmaz be. Olurmuş olurmuş. Olurmuş abi, olurmuş olurmuş ya. Çok iyi olurmuş hatta. O kadar iyi olurmuş ki. Yani birinciliği bile hak edermişiz. Onu almasam. Ali olmasa maçı ikincilikle bitirirdim. Ama çok hızlı kupa kasılıyor. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bu videomun da sonuna gelelim. Ben Ali ile kasmaya devam edeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sessiz konuşuyorum çünkü arkada annem var. Görüşürüz.